Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyun adı Gas Station. Benzin istasyonu işleteceğiz. Şu an oyunun başlangıcındayım. Şu an ben de izliyorum sizle beraber. Şuraya bir girelim abi. Kardeş o son paramız da cebimizdeki son parayla buraya geçtik. Burayı aldık. 12 saat sonra. 12 saat sonra uyanıyorum yataktan. Allah'a emanet. Bunlar çöp. Ne yapacağız bunları? Benzin istasyonu nasıl gireceğini bul. İpucu bir şey tutarken puan almak için RM tuşuna basarak çöp kutusu atın diyor. Ha tamam. Ulan nasıl bir yere düştü? Hı, tamam oğlum yüreğim yok lan. Yok artık ya. Oğlum şurası şu an sinirim bozdu. Tamam. Güzel. İlk görevi sonunda bayağı bir... <laughs> Abi atamıyorum. Oğlum benden harbi basketbolcu falan olmaz bu arada. Son puan mesafesi. Tamam. Şimdi galiba buradaki bütün çöpleri mi? Ne bunlar? Burada bir dakika. Burada bir şey var. Tamam neyse bir görev yapalım ya. Çöpleri möpleri hallederiz. Şimdi şu göreve gidelim. Şurada bir şey var. Ne ya bunlar? Şunları atalım. Burada bir şey var arkadaşlar. Neymiş bu? Görev tamamlandı diyor. Yüksek voltaj kablosunu takip et ve elektrik açmanın bir yolunu bul diyor. Elektrik açacağız. Voltaj kablosu neredeymiş? Bir dakika. Aha buldum arkadaşlar. Sonunda ya. Abi sonunda buldum ama yani yer göstermemesi bir tek şey oldu. Yani uğraştırdı. Bayağı zor oldu yer göstermemesi. Şimdi arkadaşlar görevi tamamladık. İstasyon önündeki kabine çalan telefon cevaplayın diyor. Şimdi telefon çalmış. Telefona hemen gidip bakalım. Telefon çalıyor.
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
Satın yatırım için tebrik ederim. Sizin uygulamadığım oldu. En meşhur bir insanım ama şans eseri bir zamanlar.
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
Yani diyor ki tebrik ediyor.
Yes, I'm a busy
Bilgisayardaki e-postayı oku diyor. Hemen bilgisayara gelelim. Bir e-posta gelmiş bize. Benzin istasyonu level 1. Posta kutumuza bir şey gelmiş. Ya işte ondan diyor abi. Bir şeyler anlatıyor. Boş ver. Eskavatör'e binin. İpucu adı radyo diyor. Tamam. Tamam okey. Abi kolay ya. Ha inmek için falan bunu yapacağız diyor. Şimdi şurada yakıt yok diyor. Eski bidonla benzin dolduracağız diyor. Abi benzin istasyonu açacağız ama benzin eskavatörde benzin yok. Heh, şuna bir benzin dolduralım. Hocam şuna bir sana zahmet benzin. Tamam. Eskavatöre bir benzin dolduralım. Yakıt deposuna o şırık. Tamam. Boşver. Gel hocam. Ne yapacak? Kum yığınlarını temizlemek için geri dön diyor. Yani şuradaki kum yığınlarını temizleyeceğiz. Yani burayı halledeceğimiz için şöyle geliyorum arkadaşlar. Tamam. Ha böyle duruyoruz, alıyoruz. Tamam. Şimdi bunu aldık. Torbamızı aldık. Kumu aldık. Şimdi gelip buraya dökeceğiz. Güzel. Tamam. Şimdi diyor ki yakıt fiyatını değiştir diyor. Ya diyor ki zam çak diyor. Hemen hiç acımaz. Yakıt fiyatını 2.49 oğlum. Litresi 2.49 mu maşallah. Buradan fiyat nereden çakıyoruz? Pardon. Fiyat nereden koyuyoruz ya? Ha pano ile etkileşime geçin diyor.
Heh, sen şöyle ya abi, harbiden var ya şu an <laughs> kafam karıştı ya. Tamam, bu fiyatı belirliyor. 2.49'a düşürdük. Tamam, çıkış diyoruz. Benzinini açacağız. Şimdi arkadaşlar benzini açacağız. Diyor ki müşterilere hizmet verecek vaktin olmadığında diğer sorumluluklara odaklanmak için benzin istasyonunu kapatın. Ha, şu an ekstra bir şey yani bir çalışan alamazsın diyor ama başka işlerle uğraşacağın zaman diyor benzin istasyonunu kapatabilirsin. Benzini isteyen zaten açıp kapayabilirsin. Benzin istasyonunu düzenlemek veya bulabileceğin diğer etkinlikleri yapmak için atılı kalma süresi kullan. Kolun hemen yanında trafiğe yeniden başlatan bir düğme var. Tamam. Bilgisayar kullanan yakıt tankını yeniden doldurun. İpucu bilgisayardaki teslimat sekmesini aç. Ardından yakıtı ve miktar seçimi ve sipariş düğmesi basıyor. Teslimat, yakıt. Şimdilik şöyle bir sipariş verelim. Paramız var mı bu arada? Neyse varmış. Güzel. Sipariş vermiş. Bulduk. Görevi tamamladık. Sonra görevi beklerken atarım makinesi. Oo, atarım makinemiz de mi var? Hiç söylemiyoruz ha. Sağda arkadaşlar bu arada sağ tarafta kamyonun mesela şeyin yakıt tankın ne kadar mesafesi kaldığını gösteriyor. Bak şu an 272 metre diyor. Atış salonumuz varmış ya. Oo, atış salonu bildiğin şey. Yarış yapıyoruz. Oha, çok iyi değil mi? Dur hemen bir şov yapayım. Hemen bir şov yapayım şöyle işte bir kısa bir. Abi bu ne oynardık eskiden ya. Aklıma bir tane oyuna geldi ama. Volter 2 miydi? Bir tane oyun vardı ya buna benzer. Onu da arkadaşlar eğer bulursam bir ara size göstermek için oynayabilirim ama kaldırır mı? Oynat hala var mı bilmiyorum. Adını falan hiç hatırlamıyorum şu an. Ve tabii ki Global No 1 abi. Yapıyoruz ya bu işi. Bir şeyler verdin inşallah bana. Neyse arkadaşlar şey gelmiş, kamyonet gelmiş bu arada, hemen kamyonete gidelim. Teslimat geldiyse diyor tankı doldurmaya başlamak için valve'ı açın diyor. Valve'ı açalım. Tankı dolduralım abi şöyle. Tankı dolduralım. İlk müşteriye pompada hizmet ver diyor. İlk müşterimiz o beyefendi, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şu an yakıt sipariş ve 10.46 diyor. Ya burada biz durduruyoruz o zaman. Bu da değişikmiş. Ha, bu şekilde. Tam misafir ettirmen gerekiyor. Güzel. Neyse en azından ekstra bir zahmeti yok. Güzel abi. Kamyoneti abi şey doldurduk. Tankı doldurduk. Şimdi bilgisayarda bir görev var galiba. Bilgisayara geldik. Adventure diyor. Çöp poşeti. Ücretsiz çöp poşeti alabilmiş. Güzel. Tamam. Çöp. Oo, bir tane daha hemen gelmiş abi. Hemen hemen. Abim buyur. Bunu hızlandıramıyoruz mu ya? Bunu keşke hızlandırabilsek. Neyse buradan güzel para kasalım bakalım. Uy, güzel. 43 dolar. Güzel para giriyor ha. Ha, Adventure okey. Lan unuttum. Ha şunları arkadaşlar, ha, şuraya bir toplayalım abi. Şu küçükleri. Küçükleri böyle dolduralım. Zaten hangilerini alabileceğimi yazıyor. Yakınlaş abim, yanaş abim, yanaş abime. Yanaş abime dolduram. Müstahni ne diyor? Ne istiyorsun abi? Hani bir şey söyleyeceksin ne? Bir şey değil mi ki? Oo, öyle bir şey varmış bu arada. Burada hiçbir şey bırakmayacağım ya. Buradaki her şeyi alacağım. Tamam. Şimdi diyor ki bir süpürge satın alın, onu gidin zemin süpürmek için diye şey yapın diyor. Bir tane süpürge alacağız. Tamam. O da burada. Aynen bu şekilde zaten belli oluyor.
Hocam sorry man. Vallahi bir şey dedi ama anlamadım yani. Neyse yenisi gelene kadar. Oğlum nereye gitti lan o? Oha. O nereye gitti? Yanaş abim, yanaş abim. Yanaş abim, hemen hallederim şu işi. Heh, istedim mi? Güzel. Şurayı güzelce bir her yeri bir temizleyelim. Ne oluyor lan? O ne oğlum? Abi ben böyle bir oyunda bunu beklemiyordum bu arada. Sürpriz oldu şu an. Şimdi diyor ki hizmetler diyor, çöp toplama diyor. Ha, çöp toplama için sipariş veriyoruz. Ha, bu ara ara gelip şimdi boyayacak. Spa ne yapıyor Spa? Ne yapıyor bu? Demirsten kurtul. Piyonu kurtul yuvasına geri dönmek için değilse birkaç eşya at. Eşya mı? Kafana eşyayı fırlatayım. Ya bu kadar mı abi? Ya çocuk kaybol. Bir tane rulo satın al. Kararlanmış duvarları boya diyor. Bir tane boya rulosu alalım. Tamam. O çok biraz şey oldu, bir sinirim bozdu ya. Tamam. Abi sinir oldum ya. Oo komiserim. Komiserim pardon. Pardon komiserim, hemen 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 yakıtı fulluyorum bir saniye. Ne oldu lan bu? Ne diyorsun Dedeoğlu? Ablam ne anlatıyorsun ya? Komiserim siz de bir hiç yani sabırlı değilsiniz. Ben sizi anlamadım ya. Yakıt yok ya. Ulan ne ara yakıt bitti? Teslimat yakıt. Neyse bir yakıt siparişi verelim. Adamı yakıtsız gönderiyoruz ya. Bir saniye hocam. Tamam, yakıtı bir yandan doldurarak ben de bir yandan şuradan pompayı verem. Ha, yazı yerleri boya diyor. O tarafları boşa boya mı diyor? Ha, olay buymuş ya. Diyor ki bagaj açmak için diyor. Doğru bul diyor. Bas bir ya da benim önce oynatmak için. Aha, açtım galiba. Kolay oldu. <laughs> Kolaydı abi. Kolaydı gençler. Dost bu resmi benzin istasyonu içine alsın diyor. Nereye aldık ki bunu? Çantada mı? İpucu bilgisayarınıza gidin, özelliklere tıklayın ve ardından raflar sekmesini açın diyor. Özellikler, raflar.
Tamam, buradan bir şeyler aldık galiba. Ha, tamam, görevi tamamladık. Doğru şey alacakmışız. Yanlış almışız. Şurada raflar var. Tamam, bu rafı aldık. Ha, şöyle Q ile döndürüyoruz arkadaşlar. Diğer ürünlerde diğer ürünü bakalım, raflar diyoruz. Onu da şöyle açalım. Şimdi bunları galiba dolduracağız şimdi. Özellikler. Diğer diyoruz. Bu neymiş? Park yeri satın alıyor. Ha, diyor ki burayı temizle diyor. Sonra burayı temizle, burayı şey yapacağız diyor. Park yeri yapacağız diyor. Tabii ki burada o iş neye düşüyor abi? Nerede benim abi? Eskavatörüm. Bu arada müşteriyi unuttuk. Ablamız. Oğlum kadına fazla yakıt verdik ya. Şey oldu biraz. Neyse. Teslimat yakıt diyor. Ben bir yandan yakıtı yine vereyim. Biri mi geldi? Abi hoş geldin. Yanaş yanaş yanaş. Gel bak. Buyurun buyurun buyurun. Space'e niye basıyorsam yani. Tuşlara hala alışamadım arkadaşlar ya. Kaldır güzel. Şu alanı dökelim. Kaldırdık. Güzelce bunu da yerleştiriyoruz. Son bir tane kaldı. Tamam, o ara müşteri geldi de ben geliyorum. Beklesin bekle. Sen araçta inene kadar ben bunu hallederim. Güzel. Şimdi gelelim müşteriye. Geldim, sakin ol sakin ol. Buradayım buradayım buradayım. Nerede yakıt depon? Sakin.
Thank you.
Güzel. Biraz daha yakıt alalım şöyle. Bunu yakalım. O ara şimdi geldik. Bilgisayar üzerinde park yeri satın al. Şimdi alabiliriz artık herhalde ya. Orayı açtığımız artık. Burayı artık ücretsiz satın aldık. Bu park yeri artık bizim abi. Geri gelelim. Dayıdan gelen aramayı cevapla diyor. Dayımız yine ne diyor bakalım bakalım dayı.
Hello. I see the business is doing well.
Rafları doldurmuş dayım ya. Dayım rafları doldurdu. Şimdi kasa diyor. Kasa nerede abi? Taranmadan diyor. Ha, her ürünü tartacağız diyor yani. Her ürünü okutacak diyor.
Within your finances to repay the debt.
Aha, ilk müşterimiz geliyor. İlk müşterimiz geliyor.
Otherwise, we'll be forced.
Şimdi ilk müşterimiz geliyor. Bu müşteriyi ağırlayalım. Sonra zaten videoyu sonlandırırız. Sorry man. Kasada müşteri yok ki ya. Ha, okey, buradan geliyor. Otoparka geliyor müşteri. Otoparktan geliyorlar. Okey. Müşterimiz bir ablamız geliyor. Nelerimiz var? İçecek mi içecek. Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Ne diyor? Heh, tamam. Biraz garipsedi galiba. Ay ne kadar kötü bir yer diyor. İlk müşterimizi ağırlayalım. Neyin var ablam, buyurun. Aa bak bu zevkliymiş. Bu iyiymiş. Bu güzelmiş.
I was worried we'd be stranded.
Bak güzel oldu bu. Tamam bu bak bu zevkliymiş. Bunu sevdim.
Güzelmiş. Güzel. Müşteriden bahşiş aldık. Yakıtımız bir yandan güzel. Şu an bence sistemi ufak ufak sokuyoruz arkadaşlar ya. Oyunu başta anlamadığım için ya da çözemediğim için, bazı şeyler gerçekten karmaşık olduğu için anlamakta güçlük çektim ama oyun şu an oynadıkça keyif vermeye başladı. Özellikle satış falan yaptıktan sonra güzel para kasmaya başladık. Şimdi hizmetlerden ufak ufak şu krediyi ödeyeceğiz de. Yakıtımız ne alemde şu? Yakıt şu anlık var ya bence. Ama önemli olan burada sipariş abi. Sipariş lazım. Neyse. Bence ilk video bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki video parayı katlamamız lazım. Yani arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, daha doğrusu oyunu beğendiyseniz like atıp yorum atabilirsiniz. İyi veya kötü de yorum atabilirsiniz. Yani sizin de görüşleriniz önemli aslında. Bakacağım, eğer de oyunu devam ettirirsem ikinci bölümünü seri olarak çekmeye devam edeceğim. Videodan keyif aldıysanız like atıp yorum atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.